Duymayan mı var? Ray, farklı bir sigorta var, farklı bir sigorta Ray. Akbank çiftçinin yanında.
Tarım kredisine başvurup kredini şimdi al, ödemeni ister hasatta, istersen aylık taksitlere bölerek yap. Üstelik dilersen altmış ay vadeli ve sıfır faizli traktör kredini hemen kullan.
Senin yanında Akbank.
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi.
Kapıya bak. Petrol ofisi. Oo! Anne, petrol ofisi.
Petrol.
Hoş geldiniz. Yolculuk nereye?
Bodrum'a gideceğiz.
O zaman yüksek performanslı V MAX'te fullüyorum.
Petrol.
Kimi ister V MAX yakıtlarıyla uçup gitmek, kimi tertemiz bir tuvalete girmek, kimi ister bir kahve molası vermek ya da birbirinden taze lezzetler denemek. Oho, daha bunlar ne ki? Siz yeter ki isteyin.
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi, Petrol Ofisi.
Sağlıkta büyük dosya Sözcü'de açılıyor. Mayo Clinic, Harvard, Johns Hopkins, Cleveland Clinic, Lancet, Reuters, Bloomberg. Dünyanın en güvenilir sağlık kurumlarından alınan en güncel verilerle obezite iğneleri, Alzheimer ve demans bilimsel temelde inceleniyor. İğneyle zayıflama modasından beyni gençleştirdiği iddia edilen tedavilere kadar hepsi bu dizide. Tartışmaların ötesinde gerçekleri arayanlar için muhteşem bir araştırma. İlk bölüm pazar günü Sözcü'yle birlikte. Kaçırmayın, mutlaka alın.
Hadi kızlar. Size güveniyoruz.
Türkiye'nin sahibinden nokta com'u olarak bu güçlü omuzlarda olmaktan gurur duyuyoruz. Ana sponsoru olduğumuz voleybol milli takımlarımızla omuz omuza yürüyoruz.
Hadi kızlar.
Size güveniyoruz.
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Damat, şu Alpet'te bir ihtiyaç molası verin.
Dağılmadan hızlıca ihtiyaçlarımızı görüp geliyoruz.
Herkesin ihtiyacı karşılanmış gibi görünüyor.
Alpet'teyiz babacığım.
Geldim.
Durun. Bu nikah kıyılamaz. İki dakikaya ihtiyacım var.
O zaman istikamet mutluluk.
Yok sakın abi, ben çağırdım ben şimdi. Yok. Abi ben efendim cüzdanı almamışım galiba ya.
B B V A mobil öderiz.
Ee, yok cüzdan yok.
Bunun T R kare kodu var. N F C ile temassız ödemesi var.
ya.
Öderiz.
Yok evet yok abi. Ya.
Vallahi mi ya?
Kablo var, cüzdan yok.
Oyunculuk da fena.
Faruk'cum tamam.
Bana reklam yaptırma Faruk.
Mobilden ödeme varmış.
Ha mobilden ödeme var ya. Hallediyorum hemen. Üf, sıfır fazla görmüşüm de.
Güzel bağladı.
Garanti B B V A'lıyız. Tüm ödemelerimizi mobilden yaparız.
Hiçbir yere ayrılmayın. Birazdan başlıyoruz.
H D M'den mali müşavirlere çok özel hediyeler. Ömür boyu ücretsiz serbest meslek makbuzu. Daha fazlası için
Yok sakın abi, ben çağırdım ben. Yok. Abi ben efendim cüzdanı almamışım galiba ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ee, Garanti B B V A mobil öderiz.
Ee, yok cüzdan yok.
Bunun T R kare kodu var. N F C ile temassız ödemesi var.
ya.
Öderiz.
Yok evet yok abi. Ya.
Vallahi mi ya?
Sana denk geliyor ya of.
Tamam.
Kablo var, cüzdan yok.
Oyunculuk da fena.
Faruk'cum tamam.
Bana reklam yaptırma Faruk. Bak.
Mobilden ödeme varmış.
Ha mobilden ödeme var ya. Hallediyorum hemen. Üf, sıfır fazla görmüşüm de.
Olsun. Güzel bağladı.
Garanti B B V A'lıyız. Cüzdanımızı mobilde taşır, tüm ödemelerimizi mobilden yaparız.
Buse, sen yaz insanı mısın, kış insanı mı?
Hı. Ben var ya tam bir yaz insanıyım. Böyle tiril tiril giyineyim de çok sıcak olmasın. Yani terlemeyi hiç sevmem.
Sen yazın sadece keyifli taraflarını seviyorsun. Tam bir üç K insanısın.
Üç K ne ya?
Karpuz, kiraz, klima. Gri klima.
Güzel bir yaz için klima temel bir ihtiyaçtır. Fiyatı ve performansı iyi olmalıdır. Gri klima.
This is their universe. Meet the masters of time. Every time we walk on the earth, we will rule. Now is our time. We are the timekeepers. Universe constant. The master of time.
Bizdeki bu enerji bir başka. Yolun sonunda kavuşmalar varsa
Az kaldı değil mi?
Hiçbir yol koşulu engel olamaz bu performansa.
Tam zamanında vardınız yine.
Ee, Milangaz dede.
Temiz enerjisi, güçlü performansıyla
Her şey yolunda.
Hem ev işleri hem çalışmak. Fairy yüzey temizlik havlusuyla artık çok daha kolay. Daha geniş, daha kalın. Bir silmeyle ne kir ne de parmak izi. Geriye sadece kahkahalar ve tatlı anılar kalıyor. Hem de kırk sekiz saat. Fairy'ler diyarı.
Ne zaman alışverişe çıksak araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz. Hep daha ucuzunu arıyoruz. Ve sonunda yine kendimizi A yüz bir'de buluyoruz.
A yüz bir yine ucuz.
Hı hı. Ben A yüz bir ucuzluğuna hep güveniyorum. Siz de güvenin. A yüz bir ucuz, ucuz, hep ucuz. A yüz bir ucuz, ucuz. on üç binden fazla marketiyle daha ucuzu yine A yüz bir. A yüz bir ucuz, ucuz, hep ucuz.
Saç dökülmesini ve yıpranmayı aynı anda çözmek mümkün mü? Evet. Yeni keşfim Bioblast onarıcı ve dökülme karşıtı şampuan.
Keratin ve kolajen içeren formülüyle saç dökülmesini önler ve saçı kökten uca onarır.
Bioblast ile saçlarım onarılmış ve daha hacimli. Üstelik dökülmüyor.
Bioblast, saç dökülmesine karşı onarıcı ve dolgunlaştırıcı bakım serisi.
Sağlıkta büyük dosya Sözcü'de açılıyor. Mayo Clinic, Harvard, Johns Hopkins, Cleveland Clinic, Lancet, Reuters, Bloomberg. Dünyanın en güvenilir sağlık kurumlarından alınan en güncel verilerle obezite iğneleri, Alzheimer ve demans bilimsel temelde inceleniyor. İğneyle zayıflama modasından beyni gençleştirdiği iddia edilen tedavilere kadar hepsi bu dizide. Tartışmaların ötesinde gerçekleri arayanlar için muhteşem bir araştırma. İlk bölüm pazar günü Sözcü'yle birlikte. Kaçırmayın, mutlaka alın.
Adım Serdar. Annem de babam da beni çok seviyorlar.
Hatta doktor ve hemşirelerim de. Ama bu gece uyumadan önce elimi siz tutar mısınız?
LÖSEV hayat verir.
Şimdi cam çerçevelerde. Mis gibi beyaz sabun kokuyor. Şöyle bir dokunuşla işte Fairy gücü, Fairy büyüsü, Fairy'ler diyarı.
Bize yeni bir finans lazım, bize fuzul lazım. Bize yeni bir finans lazım, bize fuzul lazım. Bize yeni bir finans lazım, bize fuzul lazım.
Yeni bir finans Fuzul şubelerinde sizi bekliyor.
Mutlu ineklerle, doğal lezzetlerle, elli yıldır süt aşkıyla, çiftlikten kalplere.
Çalışanlarını desteklemek isteyen şirketler Pluxee'yi seçiyor. Siz de çalışanlarınıza yemek, hediye, alışveriş ve ulaşım desteklerinizi Pluxee ile verin, tasarruf edin. yüzde yüze varan vergi tasarrufu için Pluxee nokta com nokta tr.
Çalışanı mutlu eden dünya Pluxee.
Bayramda fıstıklı baklava dururken zeytinli baklava olmaz. on dijital bankacılıkta aylık sabit yüzde iki virgül doksan dokuz faizli bayram kredisi varken de başka yere gitmek olmaz. on mobili indir, hemen başvur.
Bankacılık onla rahat.
Bayramda fıstıklı baklava dururken zeytinli baklava olmaz. on dijital bankacılıkta aylık sabit yüzde iki virgül doksan dokuz faizli bayram kredisi varken de başka yere gitmek olmaz. on mobili indir, hemen başvur.
Bankacılık onla rahat.
Önce bayram, sonra babalar günü geliyorsa Çığıldasın, rahatsın.
Çalışanlarını desteklemek isteyen şirketler Pluxee'yi seçiyor. Siz de çalışanlarınıza yemek, hediye, alışveriş ve ulaşım desteklerinizi Pluxee ile verin, tasarruf edin. yüzde yüze varan vergi tasarrufu için Pluxee nokta com nokta tr.
Çalışanı mutlu eden dünya. Pluxee.
Rovo Yapı'dan Bodrum Adabükü'nde benzersiz bir villa yaşamı. Üstelik peşinatsız, yıl sonunda teslim. yirmi dört ay vade ve yüzde sıfır faiz avantajıyla sınırlı sayıda villa ile yeni hayatınız Rovo Bodrum'da başlıyor. Rovo Bodrum, doğanın içinde sizinle.
Hadi kızlar. Size güveniyoruz.
Türkiye'nin sahibinden nokta com'u olarak bu güçlü omuzlarda olmaktan gurur duyuyoruz. Ana sponsoru olduğumuz voleybol milli takımlarımızla omuz omuza yürüyoruz.
Hadi kızlar.
Size güveniyoruz.
Adım Serdar. Annem de babam da beni çok seviyorlar. Hatta doktor ve hemşirelerim de. Ama bu gece uyumadan önce elimi tutar mısınız?
LÖSEV hayat verir.
Sağlıkta büyük dosya Sözcü'de açılıyor. Mayo Clinic, Harvard, Johns Hopkins, Cleveland Clinic, Lancet, Reuters, Bloomberg. Dünyanın en güvenilir sağlık kurumlarından alınan en güncel verilerle obezite iğneleri, Alzheimer ve demans bilimsel temelde inceleniyor. İğneyle zayıflama modasından beyni gençleştirdiği iddia edilen tedavilere kadar hepsi bu dizide. Tartışmaların ötesinde gerçekleri arayanlar için muhteşem bir araştırma. İlk bölüm pazar günü Sözcü'yle birlikte. Kaçırmayın, mutlaka alın.
Bu yaz yakalar fark yaratacak. Çarpıcı tasarımlarla şıklığınız tamamlanacak. Alva bu yaza çok yakışacak.
Yurt içi ve yurt dışı uçak biletlerinde kaçırılmayacak indirimler turna nokta com'da.
Turna, turna nokta com, fırsatlara seyahat.
Ne zaman alışverişe çıksak araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz. Hep daha ucuzunu arıyoruz. Ve sonunda yine kendimizi A yüz bir'de buluyoruz.
A yüz bir yine ucuz.
Hı hı. Ben A yüz bir ucuzluğuna hep güveniyorum. Siz de güvenin.
A yüz bir ucuz, ucuz, hep ucuz. A yüz bir ucuz, ucuz.
on üç binden fazla marketiyle daha ucuzu yine A yüz bir.
A yüz bir ucuz, ucuz, hep ucuz.
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi.
Petrol Ofisi. Oo, anne, Petrol Ofisi.
Petrol.
Hoş geldiniz. Yolculuk nereye?
Bodrum'a gideceğiz.
O zaman yüksek performanslı V-Max'te fullüyorum.
Petrol.
Kimi ister V-Max yakıtlarıyla uçup gitmek, kimi tertemiz bir tuvalete girmek, kimi ister bir kahve molası vermek ya da birbirinden taze lezzetler denemek. Oho! Daha bunlar ne ki? Siz yeter ki isteyin.
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi, Petrol Ofisi.
Yok sakın abi, ben çağırdım ben şimdi. Yok. Abi ben Efendim? Cüzdanı almamışım galiba ya.
Garanti B B V A mobil öderiz.
Ee, yok, cüzdan yok.
Bunun T R kare kodu var. N F C ile temassız ödemesi var.
ya.
Öderiz.
Yok, evet yok abi. Ya.
Vallahi mi ya?
Kablo var, cüzdan yok.
Oyunculuk da fena.
Faruk'cum tamam.
Bana reklam yaptırma Faruk.
Mobilden ödeme varmış.
Ha mobilden ödeme var ya. Hallediyorum hemen. Üf, sıfır fazla görmüşüm de.
Güzel bağladı.
Garanti B B V A'lıyız. Tüm ödemelerimizi mobilden yaparız.
Ödeme teknolojilerinin lideri Worldline'dan yeni bir yazar kasa daha. Şık tasarımı, büyük ekranı ve güçlü piliyle Android yazar kasa P O S A dokuz yüz on S F K D V dahil sadece yedi bin dokuz yüz elli lira.
Yok sakın abi, ben çağırdım ben. Yok. Abi ben Efendim? Cüzdanı almamışım galiba ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ee, Garanti B B V A mobil öderiz.
Ee, yok cüzdan yok.
Bunun T R kare kodu var. N F C ile temassız ödemesi var.
ya.
Öderiz.
Yok, evet yok abi. Ya, Sana denk geliyor ya.
Vallahi mi ya?
Of.
Tamam.
Kablo var, cüzdan yok.
Oyunculuk da fena.
Faruk'cum tamam.
Bana reklam yaptırma Faruk. Bak.
Mobilden ödeme varmış. Ha mobilden ödeme var ya. Hallediyorum hemen. Üf, sıfır fazla görmüşüm de.
Olsun. Güzel bağladı.
Garanti B B V A'lıyız. Cüzdanımızı mobilde taşır, tüm ödemelerimizi mobilden yaparız.
Gri klima yaza fırsatlarla başladı. dokuz taksit var, vade farkı yok. Üstüne yüzde yirmiye varan indirim var. Kaçırmayın.
Olmuş mu anneninki gibi?
Hmm, bayağı güzel. Güzel de bir şey eksik. Heh, işte şimdi oldu.
Ne mutlu bize. Süt aşkımız karşılıklı.
Garenta, her yolda, her koşulda yanında.
Araç kiralamada kaçırılmayacak indirimler turna nokta com'da.
Turna, turna nokta com, fırsatlara seyahat.
Bu yaz tüm gözler üstünde olacak. Hafif dokusuyla vücuduna uyacak. Avva bu yaza çok yakışacak.
Seni, bizi, Anadolu'yu en iyi bilen, sana en iyi hizmeti sunan bu toprakların markasıyım. Garenta, her yolda, her koşulda yanında.
Adım Serdar. Annem de babam da beni çok seviyorlar. Hatta doktor ve hemşirelerim de. Ama bu gece uyumadan önce elimi tutar mısınız?
LÖSEV hayat verir.
Frontera. Oh, ne kadar da geniş. Wow, hemen şarj oldu. Yeni Opel Frontera.
Kasko, trafik ve sağlıkta, hayatının her anında, aradığın uygun fiyatsa hep iyi sigorta.
Aldığınız teklif ne kadar iyi olursa olsun, önce hep iyi sigortaya bakmak alışkanlığınız olsun.
Hep iyi hizmet, hep iyi fiyata, hep iyi sigorta.
Doğan Holding güvencesiyle.
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Damat, şu Alpet'te bir ihtiyaç molası verir.
Dağılmadan hızlıca ihtiyaçlarımızı görüp geliyoruz.
Herkesin ihtiyacı karşılanmış gibi görünüyor.
Marketteyiz babacığım.
Geldim.
Durun. Bu nikah kıyılamaz. İki dakikaya ihtiyacım var.
O zaman istikamet mutluluk.
Akbank çiftçinin yanında.
Tarım kredisine başvurup kredini şimdi al, ödemeni ister hasatta, istersen aylık taksitlere bölerek yap. Üstelik dilersen altmış ay vadeli ve sıfır faizli traktör kredini hemen kullan.
Senin yanında Akbank.
yirmi bir yıllık tecrübeyle İslami usullere uygun güvenilir kurban Migros'ta. Küçükbaş Karabak on beş bin dokuz yüz elli, money bonuslu fiyatı ise on dört bin yedi yüz lira. Kurbanınızı yaklaşık on iki on altı kilogram ve sakatatsız olarak kapınıza kadar teslim ediyoruz. Deri ve sakatatların hayır kurumu bağış belgelerini de kurbanınızla birlikte size ulaştırıyoruz. Güvenilir kurban Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Migros hepimize iyi gelecek.
Yok sakın abi, ben çağırdım ben. Yok. Abi ben Efendim? Cüzdanı almamışım galiba ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ee, Garanti B B V A mobil öderiz.
Ee, yok cüzdan yok.
Bunun T R kare kodu var. N F C ile temassız ödemesi var. Öderiz.
Yok evet yok abi. Ya, Sana denk geliyor ya of.
Vallahi mı ya? Tamam.
Kablo var cüzdan yok.
Oyunculuk da fena.
Faruk'cum tamam.
Bana reklam yaptırma Faruk. Bak.
Mobilden ödeme varmış.
Ha mobilden ödeme var ya. Hallediyorum hemen. Sıfır fazla görmüşüm de.
Olsun. Güzel bağlı.
Garanti B B V A'lıyız. Cüzdanımızı mobilde taşır, tüm ödemelerimizi mobilden yaparız.
Ne zaman alışverişe çıksak araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz. Hep daha ucuzunu arıyoruz. Ve sonunda yine kendimizi A yüz bir'de buluyoruz.
A yüz bir yine ucuz.
Hı hı. Ben A yüz bir ucuzluğuna hep güveniyorum. Siz de güvenin. on üç binden fazla marketiyle daha ucuzu yine A yüz bir.
Frontera. Oh, ne kadar da geniş. Wow, hemen şarj oldu. Yeni Opel Frontera.
Hadi kızlar. Size güveniyoruz.
Türkiye'nin sahibinden nokta com'u olarak bu güçlü omuzlarda olmaktan gurur duyuyoruz. Ana sponsoru olduğumuz voleybol milli takımlarımızla omuz omuza yürüyoruz.
Hadi kızlar.
Size güveniyoruz.
Adım Serdar. Annem de babam da beni çok seviyorlar. Hatta doktor ve hemşirelerim de. Ama bu gece uyumadan önce elimi tutar mısınız?
LÖSEV hayat verir. Ri dükkanlarda bu hafta S dokuz yüz on dokuz ve Refit akıllı saat kırk bin dört yüz yirmi beş lira yerine sadece otuz altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Sağlıkta büyük dosya Sözcü'de açılıyor. Mayo Clinic, Harvard, Johns Hopkins, Cleveland Clinic, Lancet, Reuters, Bloomberg. Dünyanın en güvenilir sağlık kurumlarından alınan en güncel verilerle obezite iğneleri, Alzheimer ve demans bilimsel temelde inceleniyor. İğneyle zayıflama modasından beyni gençleştirdiği iddia edilen tedavilere kadar hepsi bu dizide. Tartışmaların ötesinde gerçekleri arayanlar için muhteşem bir araştırma. İlk bölüm pazar günü Sözcü'yle birlikte. Kaçırmayın, mutlaka alın.
Yurt içi ve yurt dışı uçak biletlerinde kaçırılmayacak indirimler turna nokta com'da.
Turna, turna nokta com, fırsatlara seyahat.
Çalışanlarını desteklemek isteyen şirketler Pluxee'yi seçiyor. Siz de çalışanlarınıza yemek, hediye, alışveriş ve ulaşım desteklerinizi Pluxee ile verin, tasarruf edin. yüzde yüze varan vergi tasarrufu için Pluxee nokta com nokta tr.
Çalışanı mutlu eden dünya. Pluxee.
Bizdeki bu enerji bir başka. Enerjimize güvenmesek çıkar mıyız bu yollara? Oo, çok kral manzara. Temiz enerjisi, güçlü performansıyla.
Her şey yolunda.
Bayramda fıstıklı baklava dururken zeytinli baklava olmaz. on dijital bankacılıkta aylık sabit yüzde iki virgül doksan dokuz faizli bayram kredisi varken de başka yere gitmek olmaz. on mobili indir, hemen başvur.
Bankacılık onla rahat.